Bilim Kültür Merkezi'nin muhteşem çocukları, herkese merhabalar. Bu hafta çözmüş olduğumuz denemenin sosyal bilgiler kısmını beraber inceleyeceğiz dostlarım. Öncelikle birinci soruma bakıyorum. Yeryüzü şekilleriyle ilgili bir soru tipi var karşımda ve hangisi demiş? E, yukarıda resmi yoktur, görseli yoktur. Tek tek gidiyorum. Birinci görselime baktığım zaman dört tarafı karayla çevrili bir su birikintisi var. Bu gölü karşılayacak arkadaşlar. İkinci görsele baktığım zaman dikkat ettiyseniz deniz karanın içine sokulmuş. Bu da körfez yeryüzünün şeklini karşılayacak. Üçüncü görselde ise akan bir su birikintisi var. Bu da akarsuyu karşılayacak. Fakat dostlarım boğazla ilgili herhangi bir görsel verilmemiş ve dışarıda kalan yeryüzü şekli boğaz olması gerekiyordu. İkinci soruya geldiğim zaman yukarıda bize Türkiye'nin günlük hava durumu verilmiştir ve yargılardan, aşağıda verilen yargılardan hangisine ulaşılabilir? Tek tek gidiyorum. Karadeniz kıyıları parçalı bulutludur. Dönüyorum yukarıya. Karadeniz kısmı arkadaşlar parçalı bulutlu değil, karla karışık yağmurlu olarak göstermektedir. Bursa'ya baktığımda Akdeniz ve Ege kıyılarında hava açıktır. Akdeniz ve Ege kıyılarında hava açık mı? Hayır, hava az bulutlu çocuklarım. Peki Ceyhan'a bakalım. Ülkemizde aynı günde farklı hava olayları görülür. Bizim ulaşmamız gereken yargı budur arkadaşlar. Fark ettiyseniz ülkemizde bazı bölgelerde az bulutlu, bazı bölgelerde karla karışık yağmurlu ya da parçalı bulutlu gibi, yani birden fazla hava olayları gözükmektedir. Dolayısıyla ikinin cevabı Ceyhan olmalıydı. üçe geldiğim zaman iklim tipleriyle ilgili bir soru tipi var karşımda. Hangisine ulaşılama, ulaşılamaz demiş. Zaten dostlar soru bize yardımcı olmuş. Neden? Bakın renklerle Türkiye'nin hangi bölgesinde hangi iklim var söylemiş. Peki şimdi ülkemizde yayılma alanı en fazla olan iklim Akdeniz iklimidir. Yukarıya baktığım zaman bir kere ülkemizde en fazla yayılma oranı gösteren iklim arkadaşlarım karasal iklimdir. Akdeniz iklimi sadece Marmara, Ege ve Akdeniz bölgesini kapsamaktadır. Fakat karasal iklim Türkiye'nin neredeyse üçte ikisini kaplamaktadır. Dolayısıyla ulaşamayacağımız yargı Adana'dır. Geliyorum dördüncü sorudayım. Bir görsel soru var karşımızda ve hangisi yanlıştır denilmiştir arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Çatalhöyük antik kenti bir. Konya'da bulunur. iki. Biz sınıfımızda şunu öğrenmiştik. Antik kentler tarihi mekanlardır. Yani Adana'da tarihi nesnedir derken bu bilgi yanlıştır ve Şanlıurfa'da bulunmaktadır derken yine bilgi yanlışlığı vardır. Yani Şanlıurfa'da değil, Çatalhöyük nerede arkadaşlar? Konya'da bulunan bir antik kenttir. Dolayısıyla ulaşmamız gereken cevap Adana'dır. beşe bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumsuz etkilerine örnek gösterilemez demiş. Denizli'de dünyada her geçen yıl mesafeli alışveriş sayısının artması, yani insanlar burada işlerini kolay yapmasıyla ilgili bir açıklama var. Bu olumsuz değil, olumlu bir etkisinden bahsetmektedir. Dolayısıyla ulaşamayacağımız yargı Denizli'dir. Altıya baktığım zaman sanal ortamda kimlik hırsızlığı ve dolandırıcılıkla karşılaşmamak için almamız gereken bazı tedbirler vardır. Buna demiş, bu tedbirlere hangisi örnek gösterilemez? Bakın Bursa'da şifrelerin kolay tahmin edilebilen ardışık harf ve sayılardan oluşturulması derken bu yanlış bir yargıdır. Neden? Biz şunu öğrendik. Şifreler kolay değil, zor tahmin edilebilen ve ardışık değil, karışık harf ve sayılardan oluşması gereken şifreler olmasındandır. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır arkadaşlarım. Yedinci soruya geldiğim zaman UNICEF ile ilgili bir soru tipi var karşımda. Bazı alanlar verilmiş: eğitim, sağlık, beslenme ve barınma. Hangisi bu alanlardan hangisi ihlal edilmiştir? Yani kuralı çiğnendiği söylenebilir. Şimdi arkadaşlar, sağlık hizmeti ve kaliteli eğitim alamıyor derken bir kere eğitim ve sağlık kuralı çiğnenmektedir. Dolayısıyla bir ve ikiyi aldım. Şurada ise gıda erişilemiyor derken ve yerlerinden, çocuklar yerlerinden edildi derken de beslenme ve beslenme ve barınma kuralının çiğnendiğini görüyorum. Dolayısıyla yedinci soruda ulaşabileceğimiz cevabımız Denizli'dir. Sekizinci soruya geldiğim zaman Lidyalılarla ilgili bir bilgi verilmiş yukarıda ve bana verilen bu bilgilerden bir, iki, üçten hangisine ulaşabile-, ulaşabiliyorum? Yani bilgi edinebiliyorum. Şimdi krallıkla yönetilen derken arkadaşlar bir kere yönetim şekliyle ilgili bilgiye uğra-, ulaştım. Şurada ticari hayatta derken ekonomik faaliyetine ulaştım. Yani ticaretle uğraştıklarını anlıyorum. Fakat dostlarım bize Lidyalılarla ilgili bir dini inanç bilgisi verilmemiş. Dolayısıyla sekizinci soruda bilgi edinebildiğim numaralar iki ve üçtür. O da arkadaşlarım Ceyhan çıkmaktadır.
Dokuzuncu soruya bakıyorum. Bize bazı açıklamalar verilmiş nüfusun dağılışıyla ilgili arkadaşlar. Ne demiş? Sakarya Nehri'sin, nehrinde e, nüfus sayısı fazlaymış. Neden? Nehir arkadaşlar. Bu su kaynaklarının etkisinden dolayıdır. İkiye bakalım. Trabzon, Rize gibi yer dağlık kesimlerde nüfusun seyrek yani az olmasındaki etki ormanların fazlalığı yani bitki örtüsünün etkisinden bahsetmiş. Üçe geldiğimde Tuz Gölü çevresi ise toprağın tuzlu olması nedeniyle tarıma uygun değildir. Yani toprak yapısının uygun olmadığından bahsetmiş. Dolayısıyla dokuzuncu soruda ulaşmam gereken cevabım Adana çıkmaktadır. Geliyoruz son sorumuz arkadaşlar. Einstein ile ilgili bir soru tipi var karşımda. Bazı bilgiler verilmiş Einstein ile ilgili ve hangisi söylenemez demiş. Bakın şurada Einstein için onun en büyük korkusu hata yapmaktır. Yukarıya döndüğümde çocuklarım şu kısım özellikle bizi cevaba götüren kısımda. Hayatında, Einstein'ın hayatında hiç hata yapmamış insan yeni bir şey denememiştir diyor. Yani hata yapmaktan korkmamak gerektiğinden bahsediyor. Dolayısıyla ulaşamayacağımız Einstein ile ilgili söyleyemeyeceğimiz cevabımız Bursa'dır arkadaşlarım. Bilim Kültür Merkezi ailesi olarak bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere dostlar.